Merhaba, ben Muhsin. 2. bölüm. 2. bölümü izleyin. Like atın. 10 like gelirse 3. bölüm hızlı bir şekilde gelecek. Ne kadar iyi ettim. Haber merkezinden kaçtım. <laughs>
Uyarı, düşük yakıt. Anneanne.
Aha!
Emrinizdeyiz efendim.
Geliyorlar.
Kim geliyor ya? Değil miyim?
Kötü adamlar.
Şaka yapıyor olmalısın. <laughs> Aa.
Sıçtınız. Ne yaptınız siz? Sıçtınız.
O laboratuvara geri gitmemiz lazım. Çünkü o laboratuvar çok önemli. Robot efendi.
Tehlike, tehlike.
O çipi ben alıyorum robot efendi.
Tehlike. İşte yeni çip efendim.
Takalım, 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 takalım.
Hadi biraz gidip okaliptüs dağıtalım.
Sen burada ne arıyorsun böyle?
Sakın çayı içmeyin.
Ne diyor bu ya?
Oh, çay çok güzelmiş.
Hiçbir şey olmayacak ya.
Nasıl ya? Bırakın. Ben masumum. Hayır, bırak beni. Yapma bunu bana. Hayır.
Yeni çipi taktığımıza göre muhabir, robot tedavileri dağıtmak için yapıldı. Böylece okaliptus dağıtabiliriz.
Kanadınız efendim.
Tak şunu.
Tedavi etkinleştirildi.
Bir sürü ordumuz oldu. Artık savaşabiliriz.
Plan tıkır tıkır işliyor. <laughs>